Arkadaşlar merhaba. Bay Kripto kanalına hoş geldiniz. Gelelim Bone'ye. Dünkü videomda, iki tane videomda Bone nedir? Alım satımı anlatmıştım. Bone kar satışları hızlandı. Size kısaca hemen özetini geçeyim. Basitçe anlatayım arkadaşlar. Shiba, Shibaryum, Bone, Leash. Shiba sistemin parçaları. Arabadaki parçalar gibidir. En basitiyle parçalar çalıştıkça araba hızlanacak. Araba hızlandıkça içindeki hedefine ulaşacak ve kazanacak arkadaşlar. Yani parantez içinde açayım. At yarışına para yatırıp her gün dehdet diyenler hariç. Tek kelimeyle Shiba bekleniyor. Tetikleyicisi bu arkadaşlar. Gelelim satış baştaki anlattığım şeye. Tepki panik satışları var arkadaşlar. Yalnız benim düşüncem balinalar daha satışlara girmedi. Çünkü buradan size tekrar aldırmak istiyorlar. Güzelce kitleyecekler arkadaşlar. Bone ne yapılır? Nasıl alınır? Nasıl satılır? 40'tan 50'den 60'tan 0, yani başında 0 olarak alırsın. 1'e 1 dolara, 1 dolar 10 sente, 1 dolar 20 sente satış koyarsın, paranı kazanırsın arkadaşlar. Bu kadar basit. Kafanızı karıştırmayın. Yok şöyledir böyledir yok. Ben bu şekilde yapıyorum. Kazanıyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Kısa videom oldu. Başınızı ağrıtmadım. Bu kadar arkadaşlar. Gaza gelmeyin. Paranıza yazık. Görüşmek üzere.